Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kupa kasma videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan şu resmimizi Gale yok hatta nani yapalım. Şuradan kızgın işi, kırmızı işaret. Hemen arkadaşlar videoya geçelim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun ortasında soru soracağım. Bilene, bilenin, bilen ilk üç kişinin yorumunu videoya koyacağım arkadaşlar. Bu fırsatı da kaçırmayın. Arkadaşlar çekilişe de katılmayı unutmayın. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle bir ve yenildim. Neyse. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Jetonları azaltayım arkadaşlar. Ve yorum, bir tane de yorum atarsanız mük olur arkadaşlar. Yani yorum baya az geliyor. Hesap çekilişinden belli az yorumlar geliyor. Şöyle. Helal Adanalı Celal. İyi oynayaydı alırdı beni. İki kişi beni mi izliyor? Daha yeni kaç eksiydik? yedi mi sekiz mi? altı bile olabilir. Şöyle. Şu Dangalaksi'yi alalım. Hayır. Sen gel. Onun burada Gale ustası var ya. Bizim en az ikinci olmamız lazım eksiği düzeltmemiz için. Kardeş gel sen. Kimse yok değil mi? Şöyle gel gel. Lan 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 öleceğim. Lan öldüm neyse. Hareket edemedim ondan dolayı oldu. Bak kimse de oyunda yok. Bak çünkü tak kulübüm yok. Ya arkadaşlar sizle de video çekmemiz ve size de böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara I D'nizi yazın, sizlerle V S atalım ya da birlikte oynayalım arkadaşlar. Tabii iyi oynarsanız, kötü oynuyorsanız. Yani ben noob'um yani. Abi sen boşa kupa düşersin diyorsan hiç atmayın arkadaşlar. Tabii benim takipçilerim hangisi kötü? Reis lan biz. Lan yürü git.
Köpek gibi sıkarken kulağa kalkıyor ya. Gel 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 gel. Anam anam. Babam babam. Yürü git lan. Pusmayı seven biri değilim normalde ben. Şöyle gel. Spike mük mük oldu aldığını. Gel bana bize. Gel sen, canın çok dayak istiyor herhalde. Sen de benimsin. Hoppa. Hoppa gamıstar. Kimse yok değil mi lan burada? Gel gel dostluk yapalım gel. Puşta kento. Temiz değil mi buralar? Aa sen de. Maaşım bir sen de. Gel bakalım buraya. Gel la buraya. Oo iki bin vuruyorum. Tamam kardeşim sen de benimsin. Kim kaldı lan, Spike mı? Tamam ver onu. Lan. Neyse. Bundan yirmi altı jeton har, yirmi sekiz jeton harcamış. Akışa Gale'ı altı yüz yapalım. Hemen soruyu soracağım. Ve doğru bileni üç yorumun ilk üç yorumu video koyacağım arkadaşlar. Oğlum bak Gale'lar adam olun. Diyeceğim de size adam olun desem, iki dakika adam ol desem kaç saniye kaldı diye sayarsınız. Peki sattım ya öf. Neyse ilk, ilk üçe gidersek tamam diyoruz. Şu tabletin dokunmatiği doğru düzgün çalışmıyor ki. Ama şu Tara'nın kostümü var ya, yargı tam yargı dağıtmalı. Uza lan. Uza lan. Leon onu almadan gelme. Leon onu almadan gelme ya. Tara sıkıntılı biraz. Helal lan Leon. Şuradan gelirse ben onu geberteceğim. Ha, ya hayır hayır hayır.
Ben ona da pusmayı seven biri değilim. Ben her zaman açık oynarım. Ama şu an eksi yediğim için böyle oynuyorum. Abo sekiz yük dışarı var. İki ikiye girersek iyidir. Hiç yoktan artı alıyoruz şu an. Çıksam mı çıkmasam mı kararsız kaldım. Şöyle biraz sıkıntılı. Biraz da hiç yoktan geçtik. Hayır be. Tamam öldürdü beni. Tamam öldürdü zaten de. Tamam demiştim. Hiç yoktan dördüncü olduk. İki kupam kaldı. Beşinci olursak onu da alıyor zaten. Adam bile gelmeden hemen şunu alayım. Yaş benim kederim. Şöyle ortada yalnız yargı dağıtıyor. İyi ki ultiyi kullanmadık. Bastıydım aslında da işlemedi. beş yüküm oldu. Bayağı iyi oldu. Şu Max'i de alacağız zaten. Gelirse bu tarafa. Sen az daha gel. Sen gel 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 gel. Heh. Şöyle düzgün işaret atayım. Eksiği tamamladık arkadaşlar. Şimdi artı için uğraşacağız. Altı yüküm var aslında. İlk dörde girerim diye düşünüyorum. Daha henüz hiç yüksüz oldum ya da bir yüküm yürüdüm. Şunları biraz şey yapacağım.
Şöyle gel sen de. Tamam, ikinci olduk herhalde. Rakibe bağlı. Neresin bro? Ana gaz öldü. Neyse birinci olduk. Arkadaşlar yani az kaldı zaten, seviyede atlayacağım. Ondan sonra hemen sonumuz olacağım. Güzel bir fake attık. Yapma. Bu sen çok kaşındın. Tamam benimsin. Beş yük. Boş ulti attım. <laughs> Gel gel. Onlar da benim. Bu, oyunu, bu bölümü biz beleşlenerek bitireceğiz. Seni seni gaza gideceğim de. Ve ben aldım multiliye. Ve beş yüz doksan dokuz oldu. Kaç kupa? on sekiz kupa. Yatağında azalttık. Arkadaşlar şimdi şimdi sorsam mı ki soruyu? beş yüz doksan dokuz oldu aslında da. Arkadaşlar sizce ne sorsam? İki soru var aklımda aslında. Hmm. Emz'in yakından vurduğu hasar kaç arkadaşlar? Bir seviyesi Emz'in yakından vurduğu hasar kaç? İlk üç yorumu ko- koyacağım arkadaşlar videoya. Emz'in bakın, Emz'in yakından hani üç kere hasar veriyor ya, üç üç kere üç tane dalgalı oluyor. İlk bir dalgası kaç hasar veriyor ama bir seviyesi arkadaşlar. Haydi yorumlara, görüşmek üzere. Bay bay.